Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün temettü emeklilik sistemi ile ilgili uygulamalı bir çalışmamız olacaktır. Buradaki örnek hissemiz İskenderun Demir Çelik'tir. Rakamlar temettü günü verilen rakamlara göre hesap edilmiştir. Bu yüzden net rakamlardır. Buradaki bilgiler nesnel bilgilerdir. Bu çalışmadaki amacımız temettü yatırımcılığının verimliliğini sizlere göstermektir. Şimdi çalışmamıza geçelim. iki bin on altı senesinde İskenderun Demir Çelik halka arz olduğunda on beş bin T L'lik hisse aldığımızı varsayalım. on beş bin T L'ye hemen hemen üç bin lot hisse alabiliriz. Şimdi bakalım. iki bin on altı senesinde hissemiz hisse başına sıfır nokta on yedi kuruş temettü verdi. Hisse seneyi üç nokta altı T L'den kapattı. Bu verilen temettü ile seksen yedi lot hisse alındı. Temettü miktarı beş yüz on T L'dir. Toplam lotumuz üç bin seksen yedi lot oldu. Seneyi on bir bin yüz on üç T L ile kapattık. Şimdi iki bin on yedi senesine gelelim. iki bin on yedi senesinde hissemiz sıfır nokta elli beş kuruş temettü verdi. Hisse seneyi dokuz nokta yirmi dört T L'den kapattı. O yıl bin yüz kırk yedi T L temettü aldık. O para ile iki yüz seksen altı lot hisse aldık. Toplam lotumuz üç bin üç yüz yetmiş üç lot oldu. Toplam paramız ise otuz bir bin yüz altmış altı T L oldu. Şimdi iki bin on sekiz senesine gelelim. iki bin on sekiz senesinde hissemiz sıfır nokta yetmiş kuruş temettü vermiştir. Hisse seneyi sekiz nokta on beş T L'den kapattı. iki bin üç yüz altmış bir T L temettü yattı. Temettü verdiği gün hissenin fiyatı on nokta altmış dört T L idi. O para ile toplam iki yüz on bir lot hisse alındı. Toplam üç bin beş yüz seksen dört lotumuz oldu. Seneyi yirmi dokuz bin iki yüz T L ile kapattık. Şimdi iki bin on dokuz senesine geldik. iki bin on dokuz senesinde hisse bir nokta sıfır dokuz T L temettü verdi. Hisse seneyi on nokta on dört T L'den kapattı. üç bin dokuz yüz altı T L temettü aldık. Temettü verdiği gün hisse yedi nokta yirmi beş T L idi. O para ile toplam beş yüz otuz sekiz lot hisse alındı. Toplam dört miktarımız, toplam lot miktarımız dördüncü senenin sonunda dört bin yüz yirmi iki lot oldu. Toplam paramız ise kırk bir bin yedi yüz doksan yedi T L oldu. Şimdi geldik iki bin yirmi senesine. iki bin yirmi senesinde hisse sıfır nokta on beş kuruş temettü verdi. Hisse seneyi on nokta doksan T L'den kapattı. altı yüz on sekiz T L temettü yattı. Temettü verdiği gün hissenin fiyatı yedi buçuktu. Toplam seksen üç lot hisse alındı. Sene sonunda toplam lotumuz dört bin iki yüz beş lot oldu. Toplam paramız ise kırk beş bin sekiz yüz T L oldu.
iki bin yirmi bir senesinde hisse iki nokta otuz sekiz T L temettü verdi. Hisse seneyi yirmi üç T L'den kapattı. Toplam on bin T L temettü yattı. Temettü verdiği gün hissenin fiyatı altı nokta altmış dört T L idi. O sene biliyorsunuz temettüyü iki parça halinde verdi. Bu rakam ortalama bir rakamdır. O para ile toplam altı yüz altmış lot hisse alındı. Senenin sonunda dört bin sekiz yüz altmış beş adet hissemiz oldu. Paramız ise yüz on bir bin dokuz yüz T L oldu. Bu sene henüz dördüncü aydayız. Temettü hissemiz iki nokta yedi T L temettü yatırdı. Temettü yatırdığı gün ortalama yirmi dokuz nokta on altı T L idi. Ben ortalamalarını aldım. Bu para ile o gün dört yüz elli lot hisse alındığını farz ediyoruz. Şu an hissenin fiyatı yirmi yedi T L. Toplam lotumuz beş bin üç yüz on beş adet. Toplam paramız ise yüz kırk beş bin beş yüz T L olarak hesaplandı. yedi senenin sonunda ortalama paramız ona katladı. Toplam lot miktarımız ise iki bin üç yüz on beş adet arttı. yedi senelik performansı böyle hissemizin. yedi sene önce on beş bin T L bugün yüz kırk beş bin yüz elli bin T L arasında bir rakama ulaştı. Değerli dostlarım, videomuzun başında da belirttiğimiz gibi bu çalışmamızdaki amacımız temettü sisteminin verimliliğini sizlere göstermektir. Temettü rakamlarına baktığımız zaman bazı yıllar düşük, bazı yıllar yükseldiğini görüyoruz. Yani tam bir standart burada yok. Mesela üç nokta seksen sekizden başlamış, on üçlere çıkmış, on beşlere çıkmış, on dörtlere çıkmış, ikilere düşmüş. Ortalama bunu yedi sekizden alacak olursak gayet güzel bir rakam ortaya çıkıyor. Değerli dostlarım, bir eğitim videomuz da burada sona ermiştir. İnşallah sizler için faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Bundan sonraki süreçte, süreçlerde de kanalımızda bu tarz eğitim videoları gelmeye devam edecektir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.